Devam ediyoruz. Fuzul Ventures Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Furkan Akbal bizlerle birlikte. Furkan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Nasılsınız? Merhaba.
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz efendim. Şimdi Türkiye'de startup ekosistemini konuşacağız. Bunun için sizler neler yapıyorsunuz Fuzul Ventures olarak? Aslında inovasyon ve girişimciliği merkeze alan bir sistem sizinkisi. Bu gelişimi nasıl görüyorsunuz? Sizler neler yapıyorsunuz? Sizlerden dinleyelim, buyursunlar.
Tabii teşekkür ediyoruz öncelikle sizlere ve tüm izleyicilerimize. Tabii biliyorsunuz Türkiye'de son yıllarda ciddi manada ivmelenen bir teknoloji ekosistemi var. Startuplar her gün gündemimize daha fazla girmeye başladı. Bu zaten açıklanan raporlarda da gün be gün ortaya çıkıyor. Tabii biraz bu işi şöyle değerlendirmek lazım. Aslında biz şu an bir devrimin içerisindeyiz. Girişimcilik ve dijital devrim diyebiliriz buna. Biliyorsunuz tarihte çeşitli dönemler vardı. İşte bunlar, bu dönemleri yakalayanlar, icat edenler, öncüleri ve bu ülkeler ve toplumlar o dönemlerde öne geçtiler. İşte paranın icadı diyebilirsiniz buna. Sanayi devrimini üç aşamasını da dahil edebilirsiniz. İşte buharlı teknolojiler, elektrikli teknolojiler, elektronik teknolojiler. O dönem bunları yakalayan ülkeler çok ileriye gittiler. Şimdi ise aslında yeni bir devrimin aşamasındayız ve içerisindeyiz. O dönemlerde biliyorsunuz Türkiye'de hep şey denirdi, sanayi devrimini biz Türkiye olarak kaçırdık. Evet, o zaman kaçırılmış bir durum söz konusu olabilir ama şimdi yakalayabileceğimiz, hatta geçmişi telafi edip çok daha önüne geçebileceğimiz bir dönem içerisindeyiz. Bunu da şöyle yorumlayabiliriz. Eskiden 200 yılda, 300 yılda çeşitli değişimler ve dönüşümler gerçekleşirken bugün 5 ila 10 yıl arasında birçok şeyin değiştiğini, belli sektörlerde yıldan yıla güncellemelere ihtiyaç duyulduğunu görüyoruz. İşte örneğin milli savunma sanayisindeki atılımımıza bakalım. 15-20 yıl önce talepkarı iken, müşterisi iken şimdi belli kalemlerde dünyanın en iyi üreticisi pozisyona geldik. Çok kısa bir zaman içerisinde çok daha öne geçme şansımız oldu. Aslında bunu sadece savunma sanayinde değil, tüm sektörlere yaydığımız ölçüde hem ülkemizin gelişimi, kalkınması noktasında ciddi adımlar, atılımlar yapabiliriz diye düşünüyoruz. Bu noktada da son 5 yılı, 6 yılı çok iyi geçirdiğimizi düşünüyorum. Ben 2018 yılında Türkiye'de teknoloji ekosistemine yatırım yapılırken 80 milyon dolar civarındaydı. 2022-2023'e geldiğimiz zaman 1.6-1.7 milyarlara ulaştık. Baktığınız zaman 20 katlık bir büyüme oldu. Tabii 2023'te biraz bir gerileme söz konusuydu. 900 milyon dolar civarına düştü ama tabii 2023 biliyorsunuz zor bir dönemdi. İlk yarısı özellikle yüzyılın afetiyle karşı karşıya kaldık. Ama ben özellikle şu an içerisinde bulunduğumuz bu devrimin, bu dönüşümün farkında olduğumuzu hem girişimciler olarak, hem sermaye sahipleri, yatırımcılar olarak hem de devlet olarak. Çünkü ortaya konan teşvikler, destekler, kurulan teknoparklar bunun en önemli göstergesi. Sadece teknoparklara bile baktığınız zaman ne kadar bir ilerleme olduğu görülebilir. 2004 yılına kadar zannediyorum 12 tane teknoparkımız varken Bu yıl itibariyle 100'ü aştı. Yani çok kısa sürede ciddi yatırımlar da yapıldı. Dolayısıyla kamu, sanayi ve özel sektör işbirliği, akademi işbirliğiyle bu devrimi yakalayacak ve hep o konuştuğumuz muasır medeniyetler seviyesine ulaşmak, ona ulaşacak ve üstüne de çıkacağımızı düşünüyorum.
Sizin bir röportajınızda girişimciliğin ülke ekonomilerinin büyümesine hatır sayılır bir güç olması ve global arenada kabul görmüş bir gerçek diyorsunuz.
Evet.
Bu konuda sizin de az önce demiş olduğunuz gibi aslında bu girişimler ve tabii bu tarafın teknoloji odaklı işletmelerin hızla büyümesiyle birlikte Türkiye'de girişimcilik ekosistemini nasıl görüyorsunuz? Bu anlamda dünya ile kıyasladığımızda neredeyiz? Şimdi sizin fintech yatırımlarının olduğunu biliyoruz. Gayrimenkul endüstrisinde teknolojik çözümlerinizin olduğunu biliyoruz. Özellikle bu potansiyeli yüksek oyun projelerine belki sizden daha detaylı hangi yatırımlara, hangi girişimlere destek verdiğinizi dinleyelim aslında ama geleceğin yatırımı girişimi diyebileceğiniz en önemli başlıklar, sektörler hangileri? Neler söylersiniz?
Tabii şöyle, biz en iyi bir yatırım alanı olarak gördüğümüz alanlar finansal teknoloji kısmı. Biz de kendi holding bünyesi olarak da bünyemizde hem geleneksel finans kolları var hem de yeni nesil finans kollarını barındıran bir şirketler topluluğuyuz. Burada özellikle insanların artık daha çok üretimden ziyade tüketime yöneldiği, dünyada her şeye çok daha kolay ulaşılabildiği, işte artık dışarı çıkıp bir şey almak yerine oturduğunuz her yerden istediğiniz şeyleri sipariş edebildiğiniz bir dönemdeyiz. Yani tamamen talep ekonomisinin süreci lead ettiği bir dönem içerisindeyiz. Dolayısıyla bu talep de aynı zamanda bunu bir ödeme kanalını gelişmesini, işte burada finansal hizmetlerin de yaygınlaşmasını beraberinde getiriyor. Dolayısıyla biz burada finansal teknolojilerin çok ciddi bir aşamada nasıl diyelim gelişeceğini, dönüşeceğini, hala bu kadar gelişime rağmen sürecin başında olduğumuzu ifade edebiliriz. İşte bugün konuştuğumuz dijital para kısımları var. İşte bugün beklediğimiz bir kripto yasasının çıkması mevzusu var. Daha belki 5 sene, 10 sene önce hiç konuşmadığımız gündemler aslında bir anda kendimizi içerisinde bulduk. Bugün Türkiye'de her ay, her sene yeni pek çok ödeme sistemleri altyapısı şirketlerinin kurulduğuna şahit oluyoruz. Her gün yeni neslin bu sistemlere daha çok aşina olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada pek çok alanda fırsat var. İşte oyun alanı, oyun endüstrisi olsun, proptech'ler olsun ama finansın dili ortak tabii tüm dünyada kullanılıyor.
Ben özellikle yurt dışına da çok ziyarete gitmeye gayret ediyorum. Oralara çıktığım zaman bu finansal teknolojilerin en üstten en alta kadar toplumun her noktasına sirayet ettiğini de gözlemliyorum. Dolayısıyla biz bence bunu da çok iyi yakaladık. Biliyorsunuz Türkiye finansal sistemler noktasında gayet güçlü ve dinamik bir yapısı var. Bunu ödeme sistemleri altyapısıyla da birleştirip bu fintech ekosistemindeki gelişmelerle çok daha öncü bir role de dünyada ulaşacaktır diye düşünüyorum.
Peki tabii sizin Fuzul Holding ve Fuzul Ventures'ın yapmış olduğu çalışmalara gelelim öncelikle. Burada özellikle fintech alanında bu girişimcilik ekosisteminde sizin hedefleriniz neler, yatırımlarınız neler? Özellikle de hangi sektörleri kendinize hedef olarak aldınız? Daha çok ne taraflarda yatırım ve inovasyon geliştirme yapacaksınız?
Tabii şöyle, Fuzul Holding bugün işte markalı konut üretimi olsun, elektronik para şirketi olsun, tasarruf finansman şirketi olsun, aslında pek çok farklı noktada, pek çok farklı sektöre hizmet ediyor. Çok geniş bir yelpazeye sahip. Bizim startup ekosistemine yaklaşımımız sadece buradan bir finansal getiri elde etmek değil, aynı zamanda finansal getirinin yanında şirketlerimizi de daha dinamik hale getirebilmek. Yani stratejik ortaklıklar kurmak istiyoruz. Her sektörü yatırımdan ziyade portföyümüzün %80'ini kendi çalıştığımız alanlara, sektörlerden olan startuplara bulmak, buradaki süreçlerimizi daha çok optimize etmek, verimliliğimizi arttırmak, müşteriye çok daha iyi bir hizmet sunabilmek için aslında bu alanları tercih ediyoruz. Bugün evet, Fuzul Holding belki şirketleriyle Türkiye içerisinde önemli bir noktada, pek çok sektörde liderliği yürütüyor ama tabii bugünün lideri. Yarın ne olacağını kimse bilemez. Tıpkı geçmişte çok başarılı olup bugün esamesi okunmayan şirketler gibi olabilir. Dolayısıyla çağa entegre olmak çok önemli. Çağın dinamiklerini anlamak çok önemli. Yeni neslin taleplerini anlamak, bu taleplere karşılık verebilmek, trendleri doğru okuyabilmek çok önemli. Dolayısıyla biz aslında startuplara sadece bir yatırım mantığıyla değil, bir işbirliği, bir güç birliği mantığıyla bakıyoruz. Yani hem ürünlerini, sahadaki performanslarını gerçek manada ölçebileceği alanlar oluşturmaya çalışıyoruz. Onlara müşteri olarak reel pazara çıkmasını sağlıyoruz. Güçlü yönetim kadromuzla onlara stratejik bir rehberlik hizmeti sunmaya gayret ediyoruz. Kendi ağımızla onları entegre ederek pazarda daha hızlı yayılabilmelerine gayret ediyoruz. Dolayısıyla aslında tamamen bir kazan kazan ilişkisi içerisinde, bir güç birliği ve işbirliği içerisinde çalışmalarımızı sürdürmeye Onları geliştirmeye, dolayısıyla ülke ekonomisini geliştirmeye, aynı zamanda kendi şirketimizi dinamik tutmaya, dolayısıyla bu yönüyle de ülke ekonomisini geliştirmeye her yönüyle katkı sunmaya gayret ediyoruz.
Sizin yine yayın öncesinde bakarken aslında diyorsunuz ki biz sadece girişimlere ya da bize başvuran kişilere, girişimcilere sadece finansal destek sağlamıyoruz. Onların aslında işte bilgi birikim ve tecrübelerinizden de faydalanmasını, yeni pazarlara, farklı belki uzak pazarlara da ulaşmasını sağlıyorsunuz.
Hı hı.
Hatta sonrasında aslında bu girişimlerin biz müşterisi olmayı da arzu ediyoruz dediğiniz nokta var.
Evet.
Peki bu noktada şunu sorayım. Sistem nasıl çalışıyor? Bizim bir girişimimiz var, bir startup'ımız var ya da bir fikrimiz var.
Hı hı.
Sizinle nasıl iletişime geçiyoruz? Sonrasında ilk destek ne oluyor? Bunun için bizden istediğiniz, talep ettiğiniz bir şey var mı öncesinde?
Tabii şöyle, öncelikle ülkemizde çok kıymetli girişimler ve girişimciler var. Bunların da kendilerine merkez olarak belirledikleri çeşitli teknoparklar, hızlandırma merkezleri, teknoloji geliştirme, inovasyon merkezleri var. Bizler de bu merkezlerle sıkı bir iletişim halinde kalarak onlarla işte yatırımcı ilişkileri noktasında sürekli bir irtibat halindeyiz ve o girişimlerle bir tanışma şansı veya düzenlenen çeşitli etkinliklere katılarak oradaki yeni girişimlerle, yeni fikirlerle, genç ve çevik beyinlerle aslında tanışma şansımız oluyor. Orada kendi projelerini, hayata geçirmek istedikleri projeleriyle alakalı sunumlarını aldıktan sonra kendilerinin sunum dosyalarını inceliyoruz uzman ekiplerimiz tarafından. Akabinde uygun görülen, evet bu projeye destek sağlarsak ölçeklenme potansiyeli var. Aynı zamanda eğer biz bu projenin içerisinde yer alırsak bu projeye de ciddi manada katkı sunabiliriz dediğimiz girişimler olursa bunları da yatırım komitesine dahil ediyoruz. Yatırım komitemize dahil olan girişimleri tekrardan değerlendirip işte finansal tablolarına bakıp gelecek projeksiyonuna bakıp çeşitli tutarlılıkların da aynı zamanda teyidi oluyor bu. Akabinde yatırım komitesi bütün verileri aldıktan sonra bir analiz yapıyor. Bu analiz neticesinde evet yatırım yapılabilir diyoruz ve buradaki yatırım miktarını belirleyerek kısa süre içerisinde yatırımı gerçekleştiriyoruz. Hatta şu an içerisinde de neredeyse hemen hemen şu süreci tamamladığımız bir yatırım görüşmemiz de var. Yani burası çok hızlı, çok sürekliliği olan bir yapı şeklinde işletmeye çalışıyoruz.
Peki tabii bu süreçler çok kıymetli, çok heyecan verici. Peki gençlerden bahsediyoruz ya, girişim ekosistemine baktığınızda orada gençlerin daha dinamik, daha aktif, daha heyecanlı olduklarını gözlemliyor musunuz? Orada bize neler söylersiniz başlık olarak?
Tabii şöyle, bugün Türkiye'nin çok büyük holdingleri var, çok büyük şirketleri var ama bunların hepsinin özellikle bu tarz bir işte fon kurulumu yapması veya işte çeşitli CVC'ler kurmasına şahitlik ediyoruz. Bunun sebebi de şu, Büyük yapılar, güçlü yapılar, ağları geniş yapılar, evet doğru. Ama dönüşüm trendlerine çok hızlı ayak uyduramayan yapılardır aynı zamanda bunlar. Yani bunları biraz karikatürize edecek olursak kocaman bir ro-ro gemisi gibi düşünebilirsiniz bunları. Çok büyüktür, çok heybetlidir. Taşıma kapasitesi çok yüksektir ama hareket kabiliyeti sınırlıdır, hızlı değildir. Hareket etmek istediği zaman maliyeti yüksektir. Aslında girişimcilere baktığınız zaman, onları da karikatürize edecek olursak onlar hızlı motor yatlar gibidir. Çok daha çevik, çok daha atik, zamana, mekana, yere çok daha hızlı uyum sağlayabilen, çok daha hızlı aksiyon alabilen yapılardır. Dolayısıyla zaten buradaki temel amaç da buradaki sinerjiyle, enerjiyle buradaki tecrübeyi ve likiditeyi birleştirip ikisi arasında bir daha büyük bir sinerji oluşturabilmek. Tabii gençler, Türkiye biliyorsunuz genç nüfusu şu an 35 milyonu aşkın bir genç nüfusu var. Çoğu ülkenin nüfusundan çok daha fazla. Dolayısıyla genç bir ülkeyiz. Aynı zamanda Türkiye tarih boyunca hep bir geçiş güzergahı olmuş. Çok kültürlü bir yapıya sahip olmuş. Dolayısıyla bu yapı burada hayatta kalabilmek, burada bir yer oluşturabilmek için çok çaba sarf edilmiş girişimci bir toplumuzda. Yani hem girişimciliğin hem gençliğin dinamizminin olduğu bir yerde zaten Türk girişimcileri dünyanın en iyi girişimcileri olması da kaçınılmazdır yani.
Çok teşekkür ediyoruz. Tabii umuyoruz ki bu girişimlerin ihracat ayağı da olur, dünya pazarına da açılırlar. Bu konuda da güzel haberleri alırız diyelim. Süremizin sonuna geldik. Aktardıklarınız için, sohbet için çok teşekkürler Furkan Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Fuzul Ventures Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Furkan Akbal bizlerle birlikteydi. Fintech sektörüne dair kıymetli bilgiler aldık.